Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Haktan. Bugün sizlerle beraber Layer Block 2 oynuyoruz. Burada şu an böyle şeyler var. Bunları almayacağım. Alacağım ama okumayacağım işte içerisindeki şeyleri. Video dışı okurum. Şimdi bu sandık belki işimize yarar. Bunu alalım. Diğer taraflara gitmek için ben kürek yapacağım. Kürek yapmak için odun toplayalım. Buradaki bazı çimleri alacağım. Lavla su olsaydı taş makinesi yapardık. Güzel olurdu. Ama yok maalesef. Neyse. Şimdi bunu da kıralım. Eşyalarımızı yapalım. Odun yapacağım bayağı. Crafting table bir tane yapacağım. Sadece ama bir tane kürek yapacağım. Evet. Bunları aldık. Şimdi şunları dönüştürelim. Gel abi. 24 tane oldu. Güzel. Şimdi gel abi. Şöyle koy. Sen de buraya. Allah, <laughs> bunun burasının yeri. Neyse şu tamam. Bunları da şuradan alalım. Bunun yerine bunu da şuraya koyalım. Buraya şunu ekleyelim. Tamam. Burada ise şimdi kürek yapalım. Kürek yapmak için zaten bunlara gerek var. Abi gel şuraya. Tamam. Bir tane de bundan yaptık. Bunu da şuraya koyalım. Bir tane küreğimiz olacak şimdi. Gel abi. Tamam. Şimdi bunları kazalım. Yanına kazarak bakalım ne kadar şeymiş. Veya şöyle eğilerek bakayım. Dur abi. Şuraya doğru git. Evet, eğil. O altımızda da var. Altımızda kazalım o zaman arkadaşlar. Altımızda da bir şeyler var. Al işte. Neyse. Şöyle toprak alalım. Bir sonraki yere gitmek için bunlar bize blok olduğu için zaten biliyorsunuz ki çok yardımcı olacak. Şimdi şuradan kazmamızı da yapalım. Gerek var ona da. Abi kazmaya alalım şöyle şunun yerine. Kazmayla şurayı kazalım. Gel abi.
Abi birazcık kazacağız. Abi kömür. Dur şöyle alalım kömürü. Kömür. Evet arkadaşlar, kömürümüz de oldu. Burada da bir sandık var. Burada taştan kürek ve burada bir tane de şey var. Kumları alalım. Kumları arkadaşlar. Ben şu kumları birazını toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, biraz kastım kum. Şimdi altını kazacağım. Oraya şununla kırabiliriz. Evet, gidelim şöyle. Yakında bize bir meşale güzel olacak. Ne kadar uzunmuş dedim. Geldik, yağmur yağdı. Abi burada sadece Bereza diye bir şey var, yazı var. Evet, burada da ağaç var. Ağaç. Çok güzel. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Abi nerede? Bunların hepsi yetmeyeceğinden eminim. O yüzden buradaki ağaçları toplamamız lazım. Arkadaşlar karşıya bugün gitmek istemiyorum. Şunları toplayalım bir. Şimdi yukarıya çıkmamız lazım. Yukarıya çıkmamız için şu ağaçları topluyorum şu anda. Normalde bu ağacı hiç sevmem, kullanmam da ama şu anda kullanmam lazım olduğunu biliyorum. Bu yüzden kullanıyorum. Abi bir an bitti sandım arkadaşlar. Bitecek ama yetmeyecek. Evet. Buraya tekrar geliriz bu kum şeyine. Daha kumlarımız var ama 22 tane daha falan. Tam yetti, tam yetti. Abi biz buradan gelmiştik değil mi buraya? Tamam, geldiğimiz yerden kumları kullanarak çıkalım. İyi ki kumları almışız arkadaşlar. Bir tane de şeyimiz var. Kumlarla çıkıp geleyim. Arkadaşlar düşüyorum, yarım saattir bitmedi. Envanteri kur var mıydı? Her şeyimiz gitti. Abi biz abi burası neresi ya? Abi baka girdi. Abi ne ol? Abi troll bu ya. Resmen troll bu oyun. Evet, görünmez blok. Görünmez. Oyun delirdi. <laughs>